Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Yeni karakterimiz Toby. Ve hayvan olarak da bir kaplumbağa. Elinde makine fısfısı var. Su fışkırtıyor, bakın. İşte bu. Arkadaşlar, bunda dört yüz altmış beş Piggy coin'i satın aldım. Spidella ve P N ile oynayamadım ama P N alamadım. Çok ama video ama alınca size video çekeceğim. Arkadaşlar, Delta ile oynamadım. Yarın oynayacağım. Evet, Laura'yı da oynamadım. Lola bir lemur. Hmm. İşte. İşte. İşte bu. Arkadaşlar, bir kaplumbağa. İlk, Minitum ilk kez Piggy bu Kiki'de bir kaplumbağa skin yapmış. Harika bir skin. Evet, skinle oynuyoruz bu karakterle. İşte trap. Tuzak tuzak tuzak. Kara delik tuzağı. Yani black hole trap. Gördüğünüz gibi mouse tuzağımız da var. Hemen o işte, işte bu tuzağımız da var. Bir Clever trap. İşte bu. Bir mister P de yakaladı. Evet. Lan zor kurtuldu. Kız. Başka birini mi yakaladım yoksa bir kızı mı yakaladım? Cık, aklım gitti. Neyse arkadaşlar. Oynamaya devam ediyoruz. Bir dakika geçti. Nerede bu ya? Neredesiniz? Ha, çekiş aşağı bir yerde. İşte burada. Hayır. Tuzağa düşüreceğim. Hey, gelsene. Hadi bakalım kız. Benimle savaşabiliyorsan savaş. Bu kız buradan gelmeyecek galiba. Evet. Toby oynuyoruz. Spidella oynayacaktım. Spidella altı yüz yirmi beş coin. Satın aldım ama arkadaş alamadım. Benim beş yüz doksan beş param var. beş yüz doksan beş. Arkadaşlar ama bir, ama altı yüz seksen beş pa, altı yüz yirmi beş para biriktirince alırım. Sizleri bu karakterle oynayacağım. Evet. Şu an Toby ile oynuyoruz. Bir kaplumbağa skin. İşte Chapter iki maalesef iki ay sonra gelecek. Maalesef bir ay sonra gelecek. Şu an Eylül ayındayız. Eylül ayından sonra Ekim. otuz bir Ekim. Ödüm patladı. mister P. Neyse, hoşçakalın, bay bay.